Ay inanmıyorum, ay inanmıyorum, ay inanmıyorum.
Ne oluyor amına koyayım? Neye inanmıyorum? Neye?
Kafayı yedim amına. Baydım suyun içinde. Oğlum o kadar sekiyor lan bu silah. Kanka iki bir kişi daha var, dikkat et.
Ben nasıl?
Bak sürünüyor karşıya.
Onu bırakmayacağım amına koyayım, gitmesin o.
Hı, A K ver efendi gibi ya.
Amına koyayım, A K'nin neresi efendi? A K en hırsız silahlardan biri.
Yok lan, vektörden daha iyi en azından. Vektör ne biçim sekiyor ya.
Evet. Ama ben o senin sek sekiyor dediğin vektörü kullanabiliyorum. Adam var sağda.
Valla bırak.
Sağda adam var. Artık yok.
Öldü mü?
Aa, tabii ki de. Bu onun arkadaşı Uzi ile gelmiş intikam almaya.
Da olabilir. Vallahi mı?
Uzi ile gelmiş. Vallahi.
Ya, şu tarafa karşı.
Uzi yak yakından indiriyor ya.
Bak şu tarafa inen vardı diyecektim. Sıkmaya başladı zaten.
Haydi. Cenabet. Oo pompalı.
Oh my god. Bende de var S on iki.
Ya bu bot ya.
Not mu? Bu kadar S on ikiye zaten vuramıyorsa de.
Amına koydum seni.
Kaç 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 kaç. Nerede o?
Bilmiyorum, görmeye çalışıyorum. Evin içi büyük ihtimal. La bu gerçek adam. Buraya bak buraya. Buradayım ben. Yanlış yöne bakıyorum. Şu sese bakalım.
Bakalım abi. <clears throat>
Ben doğrusunu lot bulamadım da. Bulamadım.
Gerçek adam.
Nerede? Kanka dikkat et. Geliyorum.
Ön ağaç. Baygın. Bitirdim.
Arkadaşı.
Arkadaşı olabilir. A K mermileri falan var.
Arkadaşı önde. Bak şurada. Koşuyor. Kaya arkası. Canı çok az ya.
Oynarım. Kör edeyim onun flash var. Kör edeceğim onu.
Ha o da bayıldı lan. Bu onun arkadaşı değilmiş.
Ah, kör ettim onu. O zaten görmüyor şu an. Oh my god, ne oluyor? Biri bize açıklasın.
Bak arka şurada. Bot mu lan o? Yapmışlar. Gördüm onu.
Pusucu.
Ne oluyor lan?
Dikkat et benim.
Niye böyle şeyler yapıyorsunuz ya? İşte bitirelim şu işi, gidelim.
Adam mı bot mu?
Bota benziyor ya.
Olsun, bizim bot vurunca da mutlu oluyoruz.
Ya ne yapacaksın? Garibanlık. Hadi lan öbürkü bot da göster de gideceğiz hadi ya.
Ben yardımcı olayım hemen, altı x var çünkü.
Beleşkili seviyoruz. Şurada dört. Bende de var da ya. Duvar arkası duruyor.
Adam nerede?
<laughs> İşaretimde duvar arkası kanka.
Adam nerede?
Görebiliyor musun sen oradan? Sen neredesin?
Burada kimse yok ki.
Oho. Evet drop düşüyor.
Önümüzde drop var.
Bir tane de sağa düşüyor.
Dayı, şu drop'a bir bakalım da almışlardır şimdi. Tozu kalmamıştır da.
Beleşkil. Bayılırım.
Tamam.
Kanka alan mı daralıyor, bana mı öyle geliyor?
Alan daralıyor. Koş koş. Aa, adam gördüm.
Ya. Kanka alana gel, alana, lanet olası pislik.
Oy. Oy. Vurdum la vurdum. Bitireyim şunu. Solundan gelecekler bu arada. Solundan bir kişi daha gelecek. Onun arkadaşı var.
Burada evler var da.
Adam koşarken uzak mesafeden üç mermiye baydım ha.
Yürü be.
Aa, kar doksan sekiz attı.
Abi şuradan ka- ha daha gördüm onu. Koşuyor şurada.
İşaret.
Yedi bir tane.
Ben göremiyorum işaretini.
Bir tane daha yedi.
Kayboldu amına koyayım.
Hadi bir tane daha yersen bayılırsın hadi. Şurada lan ağacın arkasına kaçtı ya.
Gördüm.
Çok az canı var biliyor musun? De alan oynayalım mı?
O diğer işte. O oynayalım. O şeyin arkadaşı. Benim vurduğumun arkadaşı. Burada kanka. Burada.
Tamam.
Vurdum birkaç tane.
Nasıl bir şey yapalım? Tam işaretindeki pencereden mi sıkıyor sana?
Ben pencerede pencerede çekildi şimdi. Alan oynayalım kanka.
Kanka kar doksan sekiz var ya.
Bir saniye var. Bir saniye var. Alana oynayacağız.
Solda da kar doksan sekizli var ya.
Orospu çocuğu arkamıza gelecek.
Onu bayağı bilseydik çok güzel olacaktı. Çok yedi lan.
Dikkat etmemiz gerek. Şu arka gelecek ya. Arkayı nasıl tutsak?
Bak şurada koşuyor. Şunun arkasında. Yedi bir tane şurada. Ölmen lazım artık. Alan da yiyorsun.
Evet. Evet yemedi. Ben de benden de yedi. Benden de yedi.
Hadi baby'si.
Şimdi ne bok yiyeceğim? Şimdi ne bok yiyeceğim? Cam basacak orada. Ölecek oraya. Adam yakın.
Alanın ölmesi lazım. Ayak sesi mi duydun?
Bitti. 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 Bitti.
Harikasın.
Oraya oraya bak. Sen oraya bak.
Alana düştü zaten biri ya galiba.
Tamam. Tamam, o gerizekalı.
Kanka hala alanda değiliz.
İlk sıfır.
üç kişi kalmış.
Tamam. otuz saniye var. Çok güzel. E, helal.
Ay.
Yelek kırıldı yalnız. Bende yelek kalmadı.
<clears throat> Ayak sesi mi duydum lan ben?
Ben geliyorum ama bilmiyorum.
Sanki. İnşallah yanlış duymuşumdur. Abi nereye cover alacağız ya? Açıklık buralar hep.
Yani
Ev alanda değil. Adamda kar doksan dokuz var.
gel.
Nereye geleyim?
Bende sis tabancası var. Sis tabancası var lan.
Ha.
İsteriz istediğimiz gibi istediğimiz yere.
Abi işte iki üç kişi diyor.
Aa, o kayaya var ya. Kaya cover mı?
Değil değil abi, yarısı alanda dışı. Varsa nasıl bir şey oynuyorsak bilemiyorum ki.
Atacağım. Atacağım.
Aha bir şeyler oluyor orada. Lan sağdan da biri vurdu. Ya arkadaş beni vurmasanız şaşardım zaten.
Ben bir daha var.
Biri birini baydı.
Geliyorum sana.
Onlar fightlaşıyor abi. Başka sis yok muydu? Burayı da sisleseydim.
Var var.
Yok. Kanka alana girebilirsek diyeceğim de cover yok ya. Alan çok kötü ya.
yirmi saniye var. Var cover. Sol kaya. Oyna. Sol kayaya oyna.
Tepede mi o?
O nerede bilmiyorum. Bilmiyorum da. Heh, gördüm seni.
Nerede?
Öbür kaya. Şu kaya kanka.
Şu mu? He tamam.
Şu kaya.
Tamam kanka.
Gelecek o. Kanka sabırlı olsaydın ya, alan dışıydı o.
Kanka ne yapayım ya? Vurursak.
Bomba geldi. Bomba geldi. Kanka kanka bunu vur lan. İşte bu. Beni kaldırsana kanka.
<laughs> Sen neredesin?
Kanka beni kaldırsana. <laughs> Kaldırsana beni. Onun ölüsüne sıkacağım çünkü. Ölüsüne gidip sıkacağım, bekle.
<laughs>
Bekle bekle. Beni kaldırsana. Amına koyduğum çocuğu seni. Bırak beni. Beni bırak şimdi, beni bırak. Gel gel. Biraz loot alayım kanka, dur. dört x var. Oo, kamp var.
Oo, adam full. <laughs>